Bu videomuzda hirdavat20.com web sitemizden satışını yaptığımız Osaka 51212 MCN model somun sökme makinamızdan bahsedeceğim. Bu cihazımız dünyanın en güçlüsü, 1850 Nm3, MECHONEER serisi. Cihazımızın kutusunun üzerinde bütün özellikleri detaylarıyla belirtilmiş. Cihazımız 1/2 inç MECHONEER somun sökme serisi, 7500 RPM, 1850 Nm3 bir torka sahip. 1/2 inç başlığı var. 90 PSI ile çalışmakta. Yaklaşık 6.3 atıya denk gelmekte. Cihazımızın kutusunun içerisinden cihazın hangi parçalardan oluştuğunu gösteren bir dokümantasyon çıkmakta. Cihazın ömrünün uzun olması için uyulması gereken kuralları Türkçe olarak anlatan bir dokümantasyonumuz var. Çalışma şemamız var. Kompresörümüzü, regülatörümüzü ve hava hortumunu nasıl bağlayacağımızı göstermiş. Bakımı, uyarıları, notları, ithalatçı firma bilgisi ve ayrıca mini bir kullanım kılavuzu var. Türkçe olarak hazırlanmış. Cihazımız görmüş olduğunuz gibi Osaka'nın pratik kullanıma sahip güçlü bir ürünü. Dünyanın en güçlüsü şu anda. Osaka daha iyisini üretene kadar diyelim. Cihazın özellikleri arkasında da belirtilmiş. Şöyle detaylıca göstereyim. Rahat bir tetiğe sahip. Left right kullanımı pratik. Son derece rahat. Hızlı bir şekilde iş yapabilirsiniz. Hirdavat20.com sitemizden cihazımızı ve diğer modellerini güvenle sipariş edebilirsiniz.